Evet, dedi ki <clears throat> Kur'an ve tarih kaynaklarında görüldüğü üzere Hazreti Peygamber, yani daha doğrusu bütün peygamberler kendi yerlerine birilerini halife tayin etmişlerdi. Mesela Hazreti Adem dedik, Şeys'i, Hazreti İbrahim, İsmail'i, Hazreti Musa, Yuşa bin Nun'u ve Davud Aleyhisselam, Hazreti Süleyman'ı ve Hazreti İsa da Şem'un'u kendi yerine bıraktı. Dolayısıyla bir şey söz konusu değildi. Yani tamamen böyle bu işi önemsememek ya da ümmete bırakmak gibi bir şey söz konusu değildi. Hatta bu peygamberlerden bazıları şeriat getirmediği halde, yani Hazreti İsa'nın getirdiği Hristiyanlığa baktığımız zaman görüyoruz ki tamamen Allah ile kul arasındaki irtibata dayalı bir dindir. Ve şeriat konusunda eğer hüküm istiyorsanız Tevrat'a amel edin dedi ve herhangi bir şey getirmedi. Zaten 30 yaşında peygamberliğini ilan etti. 33 yaşında da bizim inancımıza göre gökler alemine Allah onu çekti ve 3 yıllık bir peygamberlik dönemi var. Bu 3 yıl içerisinde zaten ne şeriat getirebilirdi ne onu uygulayabilirdi. Yani bir devlet sistemi kurması gibi bir şansı yoktu. Ancak bazı hükümler, toplumsal açıdan bazı gerekli hükümleri dedi ki Tevrat'tan istifade edin. Ben size Tevrat'ı kolaylaştırmak üzere geldim dedi. Tevrat'ta bazı sıkı hükümler vardı. Onları biraz rahatlattı. Bunun da dışında herhangi bir şey yapmadılar. 3 yıl içerisinde 12 kişi havarilerini yetiştirdi ve bazı yetkilerini havarilerine intikal ettirdi. İşte ölüleri diriltmektir, hastaları iyileştirmektir vesaire. Ondan sonra bu mucizeleri onlara bıraktı. Onlar bu kerametleri göstererekten halkı Hristiyanlığa davet ettiler. Tabi Hristiyanlığın bozulma dönemi var. Oralara girmeyelim, konumuzun dışındadır. <clears throat> Kısaca işaret edeyim isterseniz zihninizde olsun. Bu Pavlus diye bir adam var. Bu adam Yahudiydi. Hazreti İsa'nın ve havarilerin en şiddetli düşmanıydı. Ondan sonra nerede duysa bir kişi mesela Hazreti İsa'nın dinine gelmiş, gidip onu öldürüyordu. Böyle bir düşmanlık vardı adamda. Bir gün Hazreti İsa'nın sohbetlerine katılmamış, bir gün onunla birlikte olmamış, bir gün ağzından bir kelime duymamış bir adam. Düşmandı, yani açık düşmandı.
Hazreti İsa'dan sonra bu adam duyuyor ki Filistin tarafında iki kişi Hristiyan olmuş. Gidiyor bunları öldürmeye, yolun yarısından geri dönüyor. Şimdi Pavlus'un hayatına baktığımız zaman bu adam Hindistan'a gitmiş. Orada işte Hinduizmi, ondan sonra Brahmanizmi ve hatta diyorlar ki Buda'dan ders aldı. Ya Buda'nın kendisi, Buda biraz daha tarihi olarak geridedir. Buda'nın şagirtlerinden de ders almış olabilir. Yani Budizm, Brahmanizm, Hinduizm falan bunları adam almış. Bir taraftan da Yahudidir. Bunların hepsini katarak birbirine yeni bir din tasviri oluşturdu kendi kafasında ve yoldan geri döndü. Çünkü bunu düşündü. Yani ben bunları öldürmekle bitiremem. Habire bakıyorsun filan yerde iman ettiler, filan yerde iman ettiler. Bu insanlar dine geldi falan. Bu baktı ki bunları öldürmekle bitiremeyecek, bir yere varamayacak. Bu defa ne yaptı? <clears throat> Kalktı, geriye döndü. Dedi ki yolda giderken Hazreti İsa bana tecelli etti. İşte bana dedi ki benim dinimi tebliğ et. Benim dinimi insanlara anlat. Ondan sonra başladı o kendi kafasındaki Hristiyanlığı, yani kafasında tasarladığı dini insanlara Hristiyanlık olarak anlatmaya. Ne oldu? 12 tane havari bunu yalanladılar. Bu da o 12 havariyi yalanladı. Hazreti İsa'nın yetiştirmiş olduğu kişileri yalan dedi, onlar yalancıdır. Onlar diyordu bu adam yalancıdır, bunun dinle alakası yok. Hazreti İsa'dan tek kelime duymamış, neyi tebliğ ediyor bu adam? Yani Yahudilikle o Doğu dinlerini katmış birbirine, kendine göre bir din tasarlamış. Bu kendi şeyin dinini anlatıyor. Bu size Hristiyanlığı anlatmıyor. Adam geldi Hristiyanlık adı altında dinini anlattı. Daha sonra ne oldu? Daha sonraki yıllarda yazılan İncil'ler, işte her birisi bir İncil yazıyordu. Kendi katmalarını yapıyorlardı. Kendi kafalarından bir şeyler katıyorlardı. Bu nereye kadar geldi? İşte takriben Bizans İmparatorluğu zamanla, o zaman Bizans İmparatorluğu Doğu Bizans ve Batı Bizans olarak, yani Roma İmparatorluğu ikiye ayrılmıştı. Bir kısmı İstanbul ve Anadolu tarafı, ta Şam'a kadar olan kısım, bir kısmı da batıda olan kısım. Bunlar o zaman İstanbul'daki kral dedi ki bu böyle olmaz. İncil'leri toplayın çünkü her gelen bir İncil yazdı. Önce şey diyorlardı. Her kim İncil yazsa Allah ona ilham ediyor, o ilhamla yazıyor. Yani bunların hepsi doğrudur. Sonra baktılar ki bu doğru İncil'ler yüzleri geçti. Topladılar, bir baktılar 400 tane İncil yazılmış.
Bunlar dediler bire indirelim. Hepsini şey yapalım, bir tanesini seçelim. Şimdi ondan sonra ne oldu? Bunlar topladılar İncil'leri, 400 tane İncil. 400 tane İncil. Ne olacak şimdi bunlar? Bire indirmeye çalıştılar, olmadı. Bizans İmparatorluğu'nun, yani Konstantiniye'deki o kralın, Doğu Roma İmparatorluğu'nun baskısıyla Pavlos'un görüşüne uygun olanları seçeceksiniz dediler. Halbuki Pavlos Hristiyanlığın bir numara düşmanıydı. Pavlos'un görüşüne uygun olan 4 tane İncil'i seçtiler. Bunlar gerçek İncil dediler. Geri kalanların hepsini topladılar. Dünya çapında yaktılar. De bu Barnabas İncil'i sonradan çıktı ortaya. Bakıyorsun Barnabas öyle bir şekilde anlatıyor ki adım adım Hazreti İsa ile beraber olan bir kişinin şeyini gösteriyor, olduğunu gösteriyor. Ve Barnabas İncil'inde mesela diğer İncil'lerdeki o saçma şeyler yoktur. Onlardaki o üç ugnumdur, işte efendim baba, oğul, ruhul kudüs falan filan, bunların hepsinin benzeri Brahmanizm'de var. Adam oradan buradan getirdi, Hristiyanlığı yok etti, tevhid dinini şirke dönüştürdü. Ve Peygamber Ekrem buyuruyor ki onların başına gelenler ümmetimin başına gelmedikçe kıyamet kopmayacak. Peygamberden hemen sonra bunu yaptılar. Geldiler, hakkı olanın hakkını vermediler, dini mahvettiler. Yani biz Peygamber Ekrem'in de kendisinden sonra bu yolu tutanlara bakıyoruz. Bakıyorsun o düşünüldüğü gibi muhacir ve ensarda öyle bir olgunluk, fikirsel olgunluk dedik, göremiyoruz. Sahabenin arasında çok Peygamber Ekrem'in zamanında iki kişi Evs ve Hazreç kabilelerinden kavga ediyor. Biri kendi kabilesini çağırıyor, öteki kendi kabilesini çağırıyor, yardıma çağırıyorlar falan. Peygamber Ekrem ne yapıyorsunuz diyor. Bunlar cahiliye adetleridir. Yani peki neden bunlar böyle oldular? Peygamberin yanında o kadar, bazen diyoruz işte efendim 23 sene peygamberin yanında. Hayır, öyle değildir. Peygamber Ekrem geldi, peygamberliğini ilan etti. 3 yıl gizli gizli ilan etti, anlatıyordu insanlara. 40 kişiyi buldu. Ondan sonra açığa vurdular. 10 yıl içerisinde insanlar işkence edilmekten, hicretten, bilmem neden bir türlü kendilerini toparlayamadı. 13 yıl böyle geçti. Son 10 yıl Medine'de, o zaman da savaşlar, gazveler, seriyeler, üst üste gelen şeyler falan. Yani Peygamber Ekrem tam olarak istediği şekilde o toplumu eğitemedi. Ama diğer taraftan İslam bir Allah ile kul arasındaki bir din değildi Hazreti İsa'nınki gibi. Bir devlet sistemi olarak geldi. Yani çünkü toplum gelişmişti artık. İnsanlık toplumu efendim Hazreti Nuh'un zamanındaki gibi değildi. Hazreti Şuayb'ın zamanındaki değildi. O zamanlar sade bir toplumdu. Hazreti İbrahim'e mesela 10 sayfa gelmiş veya 50 sayfa gelmiş. Suhuf diyorlar bunlara. Sayfalar geliyor. Birkaç sayfa bir şey geliyor. İnsanlar bunları amel etseniz size yeter diyorlardı.
Şimdi Hristiyanlığa bakın. Adam pazardan pazara gidiyor, oturuyor kilisede, ona bir şey yapıyorlar, bir vaaz veriyorlar, bir şeyler söylüyorlar, bir de günah çıkarıyor. Hadi eyvallah. Bir de Müslümana bakın. Bir kere sabahtan akşama kadar namazıdır, orucudur, hacıdır, zekatıdır, 50 tane boynunda şey var. Hele biraz daha böyle takvaya riayet etsen, yok gece namazıdır, yok bilmem kumeyl duasıdır, yok bilmem nesidir derken günün yarıdan fazlası bu gibi şeylere gidiyor. Şaka değil yani insanlık bayağı gelişti ve Peygamber Ekrem'in zamanında Allah buyurdu ki artık kıyamete kadar peygamber yok. Ne kadar göndermesi gereken kişisel anlamda, aile bağları anlamında, toplumsal anlamda ve uluslararası ilişkiler bağlamında ne kadar gerekli kanun varsa hepsini gönderdi. Bunların hepsinin hayata geçirilmesi lazım. Biz şimdi sadece kul ile Allah arasında işte namazımızı kıldık, zekatımızı verdik, hacımıza gittik vesaire vesaire, dinimizin ancak %10'unu yaşamış oluruz. Seyyid Kutub'un bu konuda bir şey var. Diyor ki dinin toplumsal alana bakışı %90'dır, ferde bakışı %10'dur. İmam Hümeyni diyor senin o dediğin %10'un bile çoğunluğu, ağırlığı toplumsal yönü daha ağır basıyor. Namaz kılıyorsun, cemaat namazı kişisel namazdan, ferdi kılmaktan daha üstündür değil mi? Zekat veriyorsun, tamamen topluma yönelik bir şeydir. Hacca gidiyorsun, tamamen toplu ve siyasi bir ibadettir. Cuma namazı siyasi bir ibadettir. Yani o ferdi bazda gördüğünüz şeylerin bile toplumsal yönü daha ağırlıklıdır. O zaman din toplumsal anlamda devlet sistemi olarak uygulanmıyorsa bu din ölmüş demektir. Şimdi gelin peygamberin zamanına, o zaman bütün bunları hayata geçirdi, bizzat amel etti. Peygamber gittikten sonra hadi ümmet gelin kendi aranızda birini seçin. Böyle bir şey olabilir miydi? Yani dini bir yerde Allah'ın emanında işte ne olursa olsun. Ve bütün iddiaların aksine bakıyorsunuz Peygamber Ekrem ta o ilk akrabalarını uyar ayetinden tutun, Gadir Hum'da olsun, ondan sonra Menzilet hadisinde olsun, bunları tek tek inceleyeceğiz inşallah vaktimiz olursa. Bunların hepsinde bizzat Hazreti Ali'yi ön plana çıkarmış, çocukluğundan yanına almış, yetiştirmiş, yani ileriye dönük planı vardı. Hazreti Ali'ye soruyorlar, sen niye bu kadar bilgesin, nasıl bunları biliyorsun, Peygamber Ekrem'in her şeyinden nasıl haberdarsın? Diyor, peygamberle birlikte olduğumuz zaman ya o bana bir şey anlatıyordu ya ben sorduğum zaman cevap veriyordu, ben sormadığım zaman da kendisi oturup bana bir şeyler anlatıyordu.
Yani günümün yarıdan fazlası diyor hep peygamberle geçiyordu. Kur'an hakkında diyor ki Kur'an'daki ayetlerin her birinin gece mi, gündüz mü, dağda mı, ovada mı, vadide mi, seferde mi, hazarda mı, nerede indiğini ve ne için nazil olduğunu hepsini biliyorum. Peygamberin vefatından sonra 6 ay kapandı, Kur'an-ı Kerim'i yazıyorum diye yazdı. Nüzul sırasına göre yazmıştı. Her ayetin ne için nazil olduğunu, neyle ilgili olduğunu, anlamı nedir, kısa tefsiriyle bütün Kur'an'ı bu şekilde yazdı, hazırladı, getirdi, takdim etti. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'i hazırladım. Ömer kalktı dedi ki senin Kur'an'ın bize lazım değil. Senin Kur'an'ın derken neyi kastediyordu? O biliyordu ki Hazreti Ali'nin yazdığı o şeyi, şekli kabul etseler ki orada her şey açıklanmıştı. Bütün hilafetle ilgili gelen ayetler, o Hazretin tayin edildiği ile ilgili gelen ayetler, o Hazretin vilayetiyle ilgili gelen ayetler, bunlar işlerine gelmedi, bunları kabul etmediler. Sahabelerden bazıları böyle içleri yana yana söylüyorlar. Ali'nin diyor kalbinde olan Kur'an'ı kabul etmediler, gittiler ondan bundan toplayarak Kur'an oluşturdular. Ha, Kur'an'da eksik var mı? Yok. İmam Sadık Aleyhisselam buyuruyor ki tamam, Kur'an'ı topladılar, doğru da topladılar. Ama nüzul sırasına göre değil de uzun surelerden kısa surelere doğru bir seyir oldu. Önemli değil. Yani önemli olan Kur'an'ın bir arada olmasıydı. Bunu yaptılar. Ama o şekliyle Hazreti Ali'nin hazırladığı şekilde, hatta Ömer ikinci halife olarak seçildikten sonra Hazreti Ali'den onu istiyor. O Kur'an'ı getir diyor. O bir daha senin eline gelmez diyor. Kusura bakma artık kaybettiniz. Dediklerine göre imamların elinde birbirinden, şimdi de İmam Mehdi'nin elinde olduğunu söylüyorlar. Sadece sırası farklı. Bunu yani Kur'an tahrif olmuş olarak düşünmeyin. Şia'nın da böyle bir iddiası yok. Evet, ikinci yolun eleştirisi hakkında bir diyor ki ümmet halifeyi şura yoluyla belirleyebilecek kadar gerekli olan irade ve karar gücünden yoksundu. Yani biz bunların hayatını araştırdığımız zaman gerçekten de öyle bir ilmi yeterlilik olmadığını görüyoruz. İkincisi şura düzeniyle ilgili gerekli bilgilerin sunulmaması. Yani Peygamber Ekrem böyle bir görüşü olsaydı bunu ümmete bildirirdi. Şura nasıl olacak? İstişare meclisinin özellikleri nelerdir? Kimler bu konuda görüş sahibidir? Bunların en ince noktalarına kadar bildirilmesi gerekirdi. Böyle bir şeyi göremiyoruz. Üçüncüsü, ümmetin kültürel boşlukları dolduracak liyakate sahip olmayışı. Çünkü diyor ümmetin o günlerdeki durumunu incelemek peygamberden sonraki noksanlıkları gidermekte aciz kaldığını ve telafi edemediklerini aydınlığa kavuşturmuştur.
Örneğin Allah'ın kelamı, Allah kelamını tefsirde ümmetin arasında birçok ayrılığın olduğu görülmektedir. Bunun en açık örneği abdest ayeti. Üçüncü halifenin zamanına kadar herkes ayağını meshediyordu. Üçüncü halife dedi ki bundan sonra ayağınızı yıkayın. Herkes ayağını yıkamaya başladı. Ondan sonra da edebiyat açısından Kur'an edebiyatı üzerinde yorumlara gittiler. Ömer İbni Hattab hanımını iki defa cahiliye döneminde, bir defa İslam döneminde boşayan birinin vazifesi soruldu. Ömer İbni Hattab cevapta bu konuda sana ne emrediyor ne de sakındırıyorum dedi. Ne demek yani? Bu bir cevap değildi. Diğer bir hadiste Ömer İbni Hattab 6 aylık çocuk dünyaya getiren bir kadının recm edilmesini emretti. Çünkü çocuk 9 ayda olur. O zaman bu evleneli işte 6 ay oldu. Demek ki bu önceden, evlenmeden önce el-iyazu billah zina etmiş. Bunu duyan Hazreti Ali ne yaptı? Kur'an'a istinaden şöyle buyurdu. Yüce Allah ayette diyor ki gebelik müddetiyle sütten kesilme müddeti 30 aydır. Diğer ayette buyuruyor, analar emzirme zamanını tamamlamak isterlerse tam 2 yıl çocuklarına süt verirler. 2 yıl ne eder? 24 ay. Geriye ne kalıyor? 6 ay. Demek ki 6 ayda çocuk olabiliyor. Yani 9 ay olması şart değil. Şimdi buradan bu kadının ittiham edilemeyeceğini söylüyor ve Ömer diyor ki Ali olmasaydı ben helak olmuştum. Yani Hazreti Ali olmasaydı kadın biçare recm edilecekti. İtham edilecekti. İbn Cevzi ve diğer bir grup şöyle naklediyorlar. Ömer bin Hattab bir kadının ardı sıra bir konu hakkında soru sormak için ya da onu sorgulamak için birini gönderiyor. Biçare hamileydi ve korkudan çocuğunu düşürdü. Ömer ashabın ileri gelenlerini çağırıyor. Onlara soruyor işte bebeğin diyetiyle ilgili, yani bu bebeğin düşmesine bir sebep olduk. Bunun diyeti ne kadardır? Onlar dediler ki sana diyet yoktur. Çünkü senin kastın edep etmekti, onu tembih etmekti. İmam Ali buyurdu ki eğer bunlar seni memnun etmek için böyle fetva vermişlerse bil ki sana hile etmişlerdir. Yani ihanet etmişler. Eğer fetva onların en son çabası ise, yani en son çabası deyince bilgileri bu kadarsa, buna yetiyorsa bunu bil ki onlar yanlış söylemişlerdir. Çünkü senin burada köle azat etmen lazım. Ve sahabenin hepsi de Hazreti Ali'yi orada tasdik ediyorlar. Çünkü Peygamber Ekrem buyuruyor, "Agzakum Aliyyun." Ali içinizde hüküm vermekte en yetkili kişidir. Bir çocuk hırsızlık yapmış, işte halife emrediyor. Diyor gidin bakın 6 karıştan uzunsa elini kesin. Yok 6 karıştan kısaysa bırakın gitsin. Ölçüyorlar, bakıyorlar 6 karıştan kısadır, bırakıyorlar. Burada insanın boyu mu esastır yoksa balık olup olmaması mı, işte idrak yerinde olup olmaması mı, neye göre ölçü nedir?
İbn Abbas'tan gelen rivayetler var. İşte deli bir kadının bir günahından dolayı bunu recm etmek istiyorlar. Hazreti Ali diyor, Allah Resulü buyurdu ki 6 şey var da burada üçünü getiriyor. İşte efendim çocuk balik oluncaya kadar, uyuyan uyanıncaya kadar ve deli akıllanıncaya kadar bunlardan kalem düşmüştür. Kalem düşmüş yani bunların herhangi bir mesuliyeti yoktur. Bir adam uyku halinde bir yanlış yaparsa veya sarhoş haldeyken bir yanlış yaparsa, hani şeyden giderse, baygın olursa uyanıncaya kadar veya deli ise akıllanıncaya kadar herhangi bir sorumlulukları yoktur. Bunun gibi örnekleri çok. Yani birçok örnekler var. Biz görüyoruz ki bunlar gerçekten din üzerinde alim değillerdi ve defalarca işte Ömer kendisi itiraf ediyor ki "Lovla Aliyyun leheleke Ömer." Eğer Ali olmasaydı Ömer helak olmuştu diye. Diğer taraftan İmam Muhammed Bakır'dan bir hadis, bakayım üçüncüye geçtik mi? İmam Muhammed Bakır Aleyhisselam buyuruyor ki Allah yeryüzünü alimsiz bırakmayacaktır. Eğer böyle olsaydı hak batıldan ayrılmazdı. Burada alimden maksat masum imamdır. Çünkü Peygamber buyuruyor ya, ümmetimin alimleri İsrailoğulları peygamberlerinden üstündür. O alimlerden maksat bu 12 imamdır. Herhangi bir alim değil. Yine İmam Cafer-i Sadık buyuruyor, yeryüzü kesinlikle imamdan boş kalmaz. Müminler dine bir şey artırmak istediklerinde onu reddetmeli ve bir şey azaltmak istediklerinde onu tamamlasın diye. Buradan maksat nedir? Yani insanlar bidat çıkarmaya müsaittirler. Şimdi bidat nedir? Dinde olmayan bir şeyi dine sokmak veya dinde olan bir şeyi dinden çıkarmak. Bunlar biz bidat olarak biliyoruz. Maalesef bu üç halife döneminde bunlar o kadar yapıldı ki bu gibi şeyler. Topladılar zaten onları, Allame Askerini toplamış, böyle kalınca bir kitap olmuş. Bu defa geldiler baktılar bunları ne yapacağız, ne edeceğiz bunları? Dediler tamam bidattır. Çünkü kendileri demişler bidattır. Bu defa dediler ki bunlar bidat-ı hasenedir. Güzel bidattır. Çünkü sahabe yapmış diye güzel bidattır. Halbuki Allah Resulü diyor ki bidatın tamamı ateştedir. Yani kim bidat ehli ise ateştedir. Peygamber diyor ateştedir. Onlar diyor hasenedir. Güzel bidattır. Çünkü sahabe yapmıştır. Artık hesabı Allah'a kalmış durumda. Olumlu yolda dedik ki halifenin tayini konusudur. Birinci ve ikinci yolu reddettikten sonra diyor artık halifenin olumlu yönden, yani kendisinin bizzat Allah'ın emriyle Peygamber-i Ekrem'in halifeyi tayin etmesi kalıyor. Bu da Olabildiğince hem Kur'an-ı Kerim'den hem hadislerden delillerimiz var. Bunlara inşallah ileriki derslerimizde bu delillere değineceğiz. Yavaş yavaş bunları işleyeceğiz. Bu işi üstlenebilecek birini yetiştirmek esasıydı. Dolayısıyla bu konuya artık şimdi girmeyelim. Ama <clears throat> olumlu yön hakkında bakayım ne demiş. Birinci ve ikinci yol reddettikten sonra sadece üçüncü yol kalıyor. Yani halifenin olumlu yoldan tayin edilmesi. Bu yolda o zamandaki dengelere ve genel duruma göre de daha uygundur. Söz konusu yol Hazreti Peygamber'in Allah'ın emriyle bir ferdi halife olarak tayin etmesi, böylece o şahsın halkın dini ve siyasi rehberliğini üstlenmesidir. Elbette ki bu gibi şeylerde, yani bugünkü mantığımızla da bunu anlayabiliyoruz. Layık olan şahsın gelmesi gerekirdi. Bu arada bir tane yorum söyleyeceğim. Şu anda ehli sünnetin tamamen dilinde olan, hala Cübbeli Ahmet'inden tutun bilmem kimine kadar, bunların hepsinin temeli Said Nursi'den çekilen bir kopyadır. Said Nursi bu konuda bir yorum getiriyor. Diyor ki evet Hazreti Ali fazilet yönünden hepsinden üstündü. Hiçbiri onunla kıyaslanamazdı. Ama burada bir amma getiriyor. Amması neydi? Diyor ki Hazreti Ali'nin kişisel faziletleri çoktu. Ama şahsi faziletler diyor gümüş hükmündedir. Toplumsal değerler altın hükmündedir. Şimdi diyor mesela diyelim ki efendim Hazreti Ali ile Ömer'i kıyaslayalım. Ömer'in zamanında o kadar topraklar fethedildi, o kadar yerler fethedildi. İslam bir imparatorluk haline aldı. Bunlar mesela altın hükmünde. Düşünün mesela Ömer'in diyelim 100 kilo altını var ama 5 kilo mesela gümüşü var. Şahsi faziletleri azdır ama altını çok. Toplumsal anlamda çok. Hazreti Ali'nin 500 kilo altını var. Gümüşü var. Çünkü şahsi faziletler gümüş ya. Ama toplumsal alanda biliyorsun Hazreti Ali geldi, o 4,5 yılda pek bir şey yapamadı. Sadece iç savaşlar. Çünkü geriye dönüş hareketi başladı. Gördü ki ümmet çok şeylerde çığırından çıkmış. Yani din yolundan çıkmış. Artık dışarıya doğru yönelik değil de içe yönelik çalışmalar oldu. Bunların tahlil edilmesi lazım. Uzun 1-2 saatlik bir iş ister. Bunları da o zaman Hazreti Ali'nin altını çok az oluyor. Çünkü toplumsal alanda pek başarı sağlanamadı. Ama şahsi faziletleri. Şimdi bir adamın 500 kilo gümüşü olsun ama 2 kilo altını olsun. Bir adamın da 2-3 kilo mesela gümüşü olsun ama 200 kilo mesela altını olsun. Hangisi değerli? Hangisinin altını çoksa, değil mi? Onun için diyor. Demek ki böyle olması gerekiyordu ki bunlar geldiler başa.
Bizim orada sorumuz nedir? Fazla vaktinizi almayayım. Biz de diyoruz ki eğer o 500 kilo gümüşü olanı başa getirseydiniz o 2 kilo gümüşü olanın yerine, o kişisel faziletleri olan, o ilmin tamamına vakıf olan, peygamberlik sıfatı dışında peygamberin bütün vasıflarına sahip olan bu kişiyi getirseydiniz başa, görseydiniz ne oluyor? Öbürleri geldiler, dini doğru düzgün bilmiyorlar, dinin hükümlerini bilmiyorlar, dinden bir şey anladıkları yok. Geldiler başa, dini harap ettiler. 30 yıldan sonra bu biçare geldi, ne yapsın? Yapacak bir şey kalmamıştı. Din yolundan çıkmıştı. Diyorum Hazreti Ali Basra'da ilk kıldırdığı namazda cemaat hüngür hüngür ağlamaya başladı. Akşam namazıydı. Ne oldu dediler o yeni yetişen gençler, hani bir şeyden haberleri yok. Dediler 30 yıldan sonra ilk defa peygamberin arkasında namaz kıldığımızı hissettik. Peki o zamana kadar kılınan namazlar nasıl kılınıyordu? İş namaza kadar dayanmıştı. Namaza kadar maalesef sapmıştı yolundan. Hazreti Ali ne yapsaydı orada? Olay buydu. Onun için bu şey üzerinde duracağız. İnşallah o öbür konu zaten bununla ilgilidir. Hazreti Ali'nin halife olarak tayin edilmesi olayı üzerinde biraz daha işleyeceğiz.